Uzun zamandır aklımda olan, hiç tereddüt etmedim yapıp yapmama konusunda, sadece sırayı ona getiremedim. O kadar çok listem var ki size anlatamam ama akşam kızımın ısrarıyla anne ben bunu yemeyi çok istiyorum dedi. E dedim evlatım seni mi kıracağım dedim. Hemen sıvadım kolları. İşten eve geldim, daha üzerime değişmeden hemen bulgurunu, irmiğini ıslattım, kapattım. Sonra harmanladım, yoğurdum. Çok kolay bir yapım aşaması var. Tek sıkıntısı ne? Çok acayip bulaşık çıkıyor. Yediğiniz tabaklarla birlikte hepsi komple bir makine bulaşık oluyor. Yalan konuşamam, sonra yaparken Gönül abla bunu niye demedin demeyin. Namı değer sömelek köftesiyle geldim. Kahramanmaraş yöresine ait kültürel bir yemek. Bu ara bu kültür yemeklerine niye bu kadar taktım bilmiyorum ama hoşuma da gidiyorlar. E gidemiyorsak yapar da yok. Ne yapalım şimdi? Bir sömelek köftesi için de Kahramanmaraş'a gidecek halim aslında gidilse de güzel olur. Her şey yerinde yemek güzel ama evlerimizde de yapabiliyoruz çok şükür. Bol sosla birlikte kavuruyoruz haşladıktan sonra. Hepsini açıklamalar kısmına yazacağım. Sömeleğin sözlük anlamını da merak ettim tabii ki de açıp baktım. He, bu örtüştü biraz sözlük anlamıyla. Kundak ya da kundağa sarılmış bebek anlamına geliyormuş. E bu şekilden biraz da uydu yani. Kundağa sarılmış bir bebek görüntüsü var. Üzerine sarımsaklı yoğurtu cızır cızır sosuyla çok güzel bir lezzeti var. Bundan kendinizi mahrum etmeyin. Yapın. Buzluğa atılıyor mu diye bilmiyorum. Keşke deneseydim, size fikir verirdim. Neyse bir dahaki sefere bunu yapın. Beğenecek.